6 artı 5'ten toplamda 11 bilyemiz var ve bunlardan 5 tanesini almak istiyoruz. Bu 11'in 5'li kombinasyonu kadar seçim hakkını bize verecektir. Seçtiğimiz bu 5 taneden 4 tanesi kırmızı, bir tanesi mavi olsun istiyoruz. Toplamda 5 kırmızı vardı. Bunlardan 4'ü gelsin. Bu bizim beklediğimiz. Bu bize 5'in 4'lüsü kadar seçim hakkı verir. Bir tane de mavi gelsin diyoruz. 6 maviden biri gelecek. Bu da 6'nın birli kombinasyonu kadar bize seçim hakkı verir. Burayı hesapladığımızda aradığımız olasılığı da bulmuş oluruz. 5'in dörtlü kombinasyonu 5'in birli kombinasyonuna eşittir ve 5 yapar. 6'nın birli kombinasyonundan 6 gelir. Alt tarafı bir hesaplayalım. Alt tarafta 11 çarpı 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'in geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi 5 kere 2 10 yapar. Şurası gitsin. 8 kere 9 72 yapar. 4 kere 3 12 sadeleştirdiğimizde burada 6 kalacaktır arkadaşlar. Şu 6'lar da gitmiş olsun. Üst tarafta 5'in kendisi kalır. Alt tarafta ise 11 ile 7'nin çarpımından 77 gelecektir. Aradığımız olasılığın A şıkkı 5 bölü 77 olması gerekir. Bir zarı 3 defa havaya atıyoruz ve üst yüzeye 2'nin veya 4'ün gelmesini istiyoruz. Birinci havaya atış, ikinci havaya atış, üçüncü havaya atış diyelim. 6 tane rakamımız var. Bizim işimize gelen 2 tanesi. Bu durumda birincideki olasılık 2 bölü 6 olarak gelecektir. Aynı 2 bölü 6 olasılık ikincide ve üçüncüde de geçerlidir arkadaşlar. Çünkü 2 veya 4 demiş. 2 de gelebilir, 4 de gelebilir. İkisi de bizim işimizi görmüş olur. O zaman bunların çarpımı da aradığımız olasılığı bize verecektir. Buradan 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 yani 1 bölü 27'yi elde etmiş oluruz. Doğru cevabımızın C şıkkı gelmesi gerekir. 1 olan tüm olasılığımızdan istemediğimiz durumu çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü biz hedefin vurulma ihtimalini arıyoruz. İkisinin de vuramadığı durumu birden çıkarttığımızda en azından biri, belki de ikisi hedefi vurmuş olacaktır. O zaman 1 eksi diyorum ve ikisinin de vuramadığı durumu çıkartıyorum. Şimdi Ali'nin vurma olasılığı 1 bölü 4 ise vuramama olasılığı 1 eksi 1 bölü 4'ten 3 bölü 4 gelecektir. Ali vuramadı, Begüm de vuramasın. Begüm'ün vurma olasılığı 1 bölü 3 ise vuramama olasılığı 1 eksi 1 bölü 3'ten 2 bölü 3 gelmiş olur. Şunlar gider. 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 gelir. 1 eksi 1 bölü 2 de aradığımız olasılığı bize 1 bölü 2 yani E şıkkı olarak verecektir arkadaşlar. 5 kişilik bir yerimiz var ve 8 kişi içinden 5'ini seçip buraya sıralayacağımızı düşüneceğiz.
Öncelikle rastgele olan bu durumu bir yakalamaya çalışalım. Birinci yer için 8 kişimiz var. Biri oturdu. İkinci yer için 7 kişi. Üçüncü için 6, dördüncü için 5, beşinci yer için 4 kişi gelebilir. Yani 8, 7, 6, 5, 4 çarpımı tüm durumları bize verecektir. Biz Ahmet, Ceylan ve Bekir'in olduğu durumları arıyoruz. Ahmet ve Ceylan'ın arasına Bekir'in gelmesini istiyoruz. Zaten bunlar 3 kişi yaptı. Bu 3 kişinin yanına toplamda 8 kişi var. 3'ü bunlar. 8 eksi 3'ten 5 kişi kaldı. O 5 kişiden ikisini daha seçip yazmalıyız ki toplamda 5 kişi olsunlar ve sıralanmış olsunlar. O zaman kalan 5 kişiyi de D, E, F, N ve R kişileri gibi düşündüğümüzde öncelikle bunlardan ikisini seçeceğiz. 5'in ikilisi kadar seçim hakkı gelecektir. 5'in ikilisi, yani 5'in ikili kombinasyonu bize 10 tane durumu vermiş olur. Seçtikten sonra mesela D ve E'yi seçtik. Burada bir sıralama yapacağız. Bu sıralamada A ve C'nin arasında B'nin olmasını istiyoruz. O zaman şu üçlüyü bir ekip gibi düşüneceğiz. Bunlar bir kişi, E ve D ile birlikte toplam 3 kişi olurlar. Bunlar 3 faktöriyel sıralanmış olur. B ortada olacak şekilde A ve C de kendi arasında yer değiştirebileceği için bir de bunun yanına 2 faktöriyelin gelmesi gerekir. İşte bu da bizim istediğimiz tüm durumlardır. O zaman 10 çarpı 3 faktöriyelden 6 çarpı 2 faktöriyelden 2 bölü az önce hiç koşulsuz tüm durumları bulmuştuk ya, onu paydaya yazdığımız anda aradığımız olasılığı ne yapmış oluruz? Yakalamış oluruz arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Burada 6'lar birbirini götürür. 5 kere 4 20 yapar. 10 kere 2 20 yapar. Bu da giderse üst tarafta 1 kalır. Alt tarafta ise 8 kere 7'den 56 kalacaktır. O zaman aradığımız olasılığın 1 bölü 56 yani A şıkkı olması gerekir. 4 mavi boncuktan x tanesini üst çubuğa taktığımızı düşünelim. 4 eksi x tanesi de alt çubuğa takılmış olsun. Şimdi üst çubuğa baktığımızda yeşillerin sayısı 3 olarak gelir. Maviler x tane olacaktır. Toplam sayımız da 3 artı x olarak gelmiş olur. Alt çubuğa baktığımızda yeşillerin sayısının 1, mavilerin sayısının 4 eksi x olduğunu görüyoruz. Toplam çubuk sayısı da 1 artı 4 eksi x'ten 5 eksi x olarak gelmiş olur arkadaşlar. Boncukların dağıtım işlemi aşağıdakilerden hangisindeki gibi yapılırsa iki çubuktan rastgele birer boncuk seçildiğinde seçilen boncukların ikisinin de yeşil boncuk olma olasılığı en az olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi üstten yeşil seçme olasılığımıza baktığımızda buradan 3'ü alacağız. Yeşil sayısı olan 3'ü. Tüm boncuk sayısı da 3 artı x olarak geldiği için paydaya da ne yazmış olacağız? 3 artı x'i yazmış olacağız. Çarpı diyorum. Alt çubuktan da yeşil seçme olasılığımıza bakıyoruz. Zaten burada bir tane vardı. 1 bölü tüm boncuklarımızın sayısı, o da 5 eksi x olarak ne yapacaktır? Gelecektir arkadaşlar. Biz bunları çarptığımızda aradığımız olasılığı bulmuş oluruz. Bu da bize 3 bölü 3 artı x çarpı 5 eksi x'i verecektir. Biz bunun ne olmasını istiyoruz arkadaşlar?
En az olmasını istiyoruz. Şimdi bu oranın en az olması için paydanın ne olması lazım? Olabildiğince büyük olması lazım. Yani paydayı ne kadar büyük yaparsak pay bölü payda da o kadar küçük gelecektir. Bunu söyleyebiliriz. Paydamıza odaklandığımızda paydamızda 3 artı x çarpı 5 eksi x'i görüyoruz. Biz buranın en büyük olmasını istiyoruz. Ki sonucumuz ne gelmiş olsun? En küçük, en az gelmiş olsun. Dikkat ediyorsanız bu çarpım bize ikinci dereceden bir polinom fonksiyon, aslında bir parabol verecektir. Çarptığımız zaman eksi x kareli bir ifade gelmiş olur. Yani bu aslında kolları aşağı doğru olan bir paraboldür diyebiliriz. Kolları aşağı doğru olan bir parabolün maksimum değeri olur. Maksimum değerini tepe noktasında alır. Tepe noktasının apsisi de köklerinin tam ortasındadır. Kökler burayı sıfır yapan değerler olarak bulunur. Burayı sıfırlayan x değerlerinden biri eksi 3, bir diğeri ise 5'tir. Köklerin tam ortasında tepe noktasının apsisi var ya. Bunları toplayıp 2'ye böldüğümüzde bu apsisi bulmuş oluruz. Bunları toplayıp 2'ye böldüğümüzde 2 bölü 2'den 1 gelir. Yani burayı maksimum yapmak için bizim x yerine kaç vermemiz gerekir? 1 vermemiz gerekir. X yerine 1 verdiğimizde üst çubuğa 1 tane mavi, alt çubuğa da 4 eksi 1'den 3 tane mavi boncuk yerleştirmiş oluruz. Yani biz üstte 1, altta 3 olan durumu bulmalıyız. Bu da bize B şıkkında verildiği için burada doğru cevabımızın B şıkkı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Sıfır dışındaki 1'den 9'a kadar olan 9 rakamdan rastgele 6'sını seçeceğiz. Bu tüm durumlarımızı 9'un altılı kombinasyonu kadar verecektir. Bizim istediğimiz durumda peki ona bir bakalım. Seçtiğimiz 6 sayıdan sadece 2 tanesinin 3 ile tam bölünmesini istiyoruz arkadaşlar. Demek ki 6 eksi 2'den kalan 4 tane 3 ile tam bölünmeyecek. Şimdi rakamlarımızı bir yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diyelim. Burada 3 ile tam bölünen zaten 3 tane sayı var. Biri 3, biri 6, biri 9. Demek ki bu üçünden biz ikisini seçeceğiz. Bu bize 3'ün ikilisi kadar durumu verecektir. Çarpı kalan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 3'ün tam katı olmayan değerden de toplamda 6 sayıya ulaşmak istediğimiz için 4 tane seçeceğiz. Yani buraya da 6'nın dörtlüsünü yazmış olacağız. 2 buradan 4 buradan toplamda 6 tane seçtiğimizi görüyoruz. Bu oranda bize aradığımız olasılığı verecektir. 3'ün ikili kombinasyonu 3'ün birli kombinasyonuna eşittir ve 3'tür arkadaşlar. 6'nın dörtlü kombinasyonu 6'nın ikili kombinasyonuna eşittir. O da 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den bize 15'i verir. Buraya da 15'i yazalım. 9'un altılı kombinasyonunu bulacağız. 9'un altılı kombinasyonu 6 artı 3 9 yaptığı için 9'un üçlü kombinasyonuna eşittir. Bu da 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 gelir. 9 kere 8 72, 3 2 1 6 yapar. Sadeleştirdiğimizde burada 1, burada 72 bölü 6'dan 12 kalır. 12 çarpı 7 de burada paydaya gelecektir arkadaşlar. Sadeleştirelim. 3'e böldük 1, 3'e böldük 4 gelmiş olsun. Bunun dışında zaten sadeleşme gelmez. Pay kısmına 15, paydaya da 28 gelir. Aradığımız olasılığın B şıkkı 15 bölü 28 olması gerekir.
5 tane değerden herhangi üçünü rastgele seçeceğiz. Bu bize 5'in üçlü kombinasyonunu verir. 5'in üçlü kombinasyonu 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Buradan da 20 bölü 2'den 10'u elde etmiş oluruz. Yani tüm durumlarımız 10 tanedir. Bu 10 durumdan kaç tanesinde seçtiğimiz 3 değerin toplamı 10.000 yapar? Bunu yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Mesela 5000'i alabiliriz. Bunun yanına 4000'i ekleyebiliriz. Bir de 1000'i eklediğimizde 10.000'e ulaşmış oluruz arkadaşlar. Bunun dışında 6500'ü, 2500'ü ve 1000'i aldığımızda da yine 10.000'e ulaştığımızı görüyoruz. Bu iki durum dışında bize 10.000'i veren bir üçlü gelmez. Demek ki bizim istediğimiz iki durum vardır. Tüm durumlarda 10 tane olduğu için olasılık 2 bölü 10'dur. Sadeleştirdiğimizde 1 bölü 5 gelir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir. Kilitlerimizin her birinin 3 kademe olduğu söylenmiş. Gelin biz buna A kilidi, buna B kilidi, buna da C kilidi demiş olalım. Birinci, ikinci ve üçüncü kişi gelecek. Her biri kilitlerden birini tercih edip anahtarı döndürecek. Bunun üzerinden yorum yapmaya çalışacağız. Örneğin hani biz burada 3 kişinin de aynı kilidi döndürmesini istiyoruz ya. Örneğin hepsinin A'yı döndürme olasılığına bir bakalım. Birinci kişinin A'daki anahtarı döndürme olasılığı nedir? 3 tane seçenek var A, B, C. Bir tanesini seçme olasılığı 1 bölü 3'tür. İkincinin de A'yı seçme olasılığı 1 bölü 3. Üçüncünün de 1 bölü 3 gelir. Biz bunu 3 tane A için yaptık. 3 tane B, 3 tane C için de yapabiliriz. Yani aynı durumdan 3 tane gelecektir ve her biri bize istediğimizi verecektir arkadaşlar. O zaman 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3'ten 3 tane deriz. Bu durumlar bize istediğimizi verir deriz. Şuradaki 3'ler gidince de olasılığımızı 1 bölü 9 olarak bulup C şıkkını işaretleriz arkadaşlar. Rastgele bir satırı yeşile, rastgele bir sütunu da sarıya boyadığımızda bu ikisinin ortak bölgesi olan bir tane kare gelir. Biz bunu buradaki tüm karelere uygulayabiliriz. Mesela ikinci satırı yeşile boyasak, dördüncü sütunu sarıya boyamış olsak, işte şuradaki 11'i mavi olarak ne yapmış oluruz? Belirlemiş oluruz. Aynı mantıkla buradaki her bir kareyi yakalayabiliriz arkadaşlar. Demek ki bizim burada elde edebileceğimiz 30 sayı var. Çünkü bize 30 tane kare verilmiş. Her birini yaptığımız boyamalarla yakalayabileceğimiz için karşımızda 30 durumun olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Biz bu 30 durumun içinde asal olanları bulmaya çalışıyoruz. Yani 1'den 30'a kadar kaç tane asal sayı var? Bunu bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Sayalım. 2, 3, 5, 7, 11, 17, 13, 19, 23 ve 29 buradaki asallar olarak gelir. Baktığımızda 10 tane asal yakaladık. Tüm değerlerimiz 30 tane, bizim istediğimiz 10 tane. O zaman olasılık da 10 bölü 30 yani 1 bölü 3 olarak gelecektir. Doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir.
A kümesinden seçeceğimiz 3 eleman X, Y ve R olarak gelsin. B'den seçeceğimiz 2 elemanın da M ve N olduğunu düşünelim. X'i, Y'yi ve R'yi çarpacağız. Elde ettiğimiz çarpımı M ve N ile toplayacağız. Çift ya da tek sonuçlar elde edeceğiz arkadaşlar. Burada B kümesinde zaten hep çift sayılar olduğu için M'nin de N'nin de kesinlikle çift geleceğini, bunların toplamının da o zaman çift olacağını söyleyebiliriz. Demek ki burada belirleyici olan aslında X'in, Y'nin ve R'nin çarpımı olacaktır. Bu çarpım tekse tekle çiftin toplamı bize tek bir sonuç vermiş olur. Bu çarpım çiftse çiftle çiftin toplamı da bize çift bir sonuç vermiş olur arkadaşlar. O zaman burada belirleyici olan A kümesinden yapacağımız üçlü seçimler. A kümesinde 5 tane eleman var. Herhangi üçünü seçiyoruz. Bu 5'in üçlü kombinasyonunu bize verir. 5'in üçlü kombinasyonu nedir arkadaşlar? 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Burada 60 bölü 6'dan 10'un geldiğini görüyoruz. Elimizdeki tüm durumların 10 durum olduğunu söyleyebiliriz. Bizim istediğimiz durumlara bakalım. Biz son durumda çift sayı elde etmek istiyoruz. O zaman X, Y, X, Y ve R ile kaç durumda tek sayı elde ediyoruz? Kaç durumda çift sayı elde ediyoruz? Buna bir bakalım. Çünkü burası tekse sonuçta tek, burası çiftse sonuçta çift olarak gelmiş olacak. 5 sayı var. Zaten burada 3 tanesini seçip çarptığımızda tek sayı gelmesini istiyorsak 3'ünün de tek olması gerekir. Toplamda 3 tane tek sayı var. 3'ün üçlüsünden bu bize bir durumu verecektir arkadaşlar. Bunun dışında işin içine hep bir çift sayı, en azından bir çift sayı gireceği için çarpımda kesinlikle çift gelmiş olur. O zaman 10 eksi 1'den 9 durumda da çift bir sonuç elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Biz de çift durumları aradığımız için istediğimiz durumlar 9 tane gelir. 9 bölü 10 yani E şıkkı da aradığımız cevap olarak belirlenmiştir. Öncelikle şu verilen bilgileri bir yazmak istiyorum. Bir tezgahın üstü var arkadaşlar. Bir de tezgahın altı var. İkisini de ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Tezgahın üstündeki çürük sayısı 3, sağlam sayısı 6 olarak verilmiş. Toplam sayının da 9 olduğunu söyleyebiliriz. Tezgahın altında çürük sayısı 2, sağlam sayısı 4 olarak verilmiş. Toplam sayı da 2 artı 4'ten 6 olarak gelecektir. 2 ayva seçeceğiz. İkincinin sağlam olmasını istiyoruz. Yani önce bir tane alıyoruz, inceleme yapıyoruz. Sonra bir de ikinciyi alıyoruz. Önemli olan ikincinin sağlam olması. Şimdi birinciye dair net bir yorum yapılmadığı için birinci sağlam olup ikinci de sağlam gelebilir. Ya da birinci çürüktür, ikinci sağlamdır. Bunları ayrı ayrı inceleyeceğiz. Öncelikle ikisinin de sağlam olduğu duruma bakalım. Tezgah üstünden bir tane ayva seçiyoruz. Sağlam gelme olasılığına baktığımızda ne gelecektir? 6 bölü 9 gelecektir. Çünkü 6 tane sağlam, ayva var. Toplamda 9 tane ayva olduğu için zaten sağlam almışsak onu geri yerine koyuyormuşuz. O zaman sağlamların sayısı da çürüklerin sayısı da değişmeyecek ve ikinciyi de tekrar sağlam seçmek istiyoruz. Bu da yine bize 6 bölü 9'luk olasılığı verecektir. İkisinin de üst üste sağlam geldiği durumu yakalamış olduk. Bu bir kenarda beklesin. Şimdi birincinin çürük, ikincinin sağlam olduğu duruma bir dikkatlice bakalım arkadaşlar. Birincinin çürük gelme olasılığına baktığımızda 3 bölü 9 gelir. Ama burada bir şeyler değişiyor. Çünkü birinci çürük geldiği zaman o çürüğü biz kenara koyuyormuşuz. Yani çürüklerin sayısını bir tane azaltıyoruz ve tezgah altından bir ayva seçiyoruz. O zaman birinci çürük geldiğinde çürük sayısı 3 eksi 1'den 2'ye düşer. Sağlam sayısı halen 6'dır. Toplam sayısı 8 gelmiş olur. Ama bundan sonra zaten tezgahın altına dönüyoruz ve oradan bir tane seçiyoruz. Bu çürük de gelebilir, sağlam da gelebilir. Şimdi çürük gelme olasılığına baktığımızda 2 tane çürük, toplam 6 tane var. Buraya ne yazmamız gerekir? 2 bölü 6 yazmamız gerekir arkadaşlar. Buradan çürük geldiyse az önce çürüğün birini atmıştık ama tezgahın altından gelen çürüğü tekrar tezgahın üstüne koyduğumuz için çürük sayısını kaça çıkartmış oluruz? 3'e. Bundan sonra sağlam seçmek istiyoruz. 6 tane sağlam var. Toplam sayı da 9'a çıkar. Olasılığımız 6 bölü 9 olarak gelir. Ama bir de az önce söylediğim durum var. Tamam, 3 bölü 9 neyle başladık? Çürükle başladık. Çürük sayısı 2'ye düştü. Onu attığımız için tezgah altından bir tane almamız gerekiyor. Bu sefer sağlam gelme olasılığına bakalım tezgah altından. 4 tane sağlam var. Toplam 6 ayva olduğu için 4 bölü 6 gelecektir. Ama sayılar değişir. Çünkü çürük sayısı 2'ye düşmüştü. Tezgah altından sağlam geldiği için 2'de kalır. Sağlam sayısı 6 iken 6 artı 1'den 7'ye çıkar. Toplam sayımız da yine 9 olacaktır. Ve yine biz sağlam seçmek istiyoruz. 7 tane sağlam var. Toplam sayı 9 olduğu için buradaki olasılık da 7 bölü 9 olarak gelecektir arkadaşlar. İşte bu 3 durumun toplamı da bize aradığımız olasılığı vermiş olur. 6 kere 6 36 yapar. 36 bölü 81 gelmiş olur. Şu 6'lar giderse 6 bölü 81'in geldiğini görüyoruz arkadaşlar. En alta baktığımızda 3 kere 4 12, 6 ile sadeleştirince 2 gelir. 2 kere 7'den 14 bölü 81'i ne yapmış oluruz? Elde etmiş oluruz. 36 6 daha 42 14 daha bize 56'yı verir. Aradığımız olasılık 56 bölü 81 yani E şıkkı olarak gelmiştir. Oluşturduğumuz 3 basamaklı sayının 9 ile tam bölünmesi için o 3 rakamın toplamı 9'un tam katı gelmeli. Zaten burada bize verilen değerlere baktığımızda 9'un tam katını tam 9 ile elde edebildiğimizi görüyoruz. 18'e 27'ye ulaşma şansımız yok. Bunu da 4 ile 3 ile ve 2 ile ne yapabiliriz? Sağlayabiliriz. Yani bizim burada ihtiyacımız olan 4, 3, 2. Ama dikkatli baktığımızda 4, 4, 1 ile de bunu sağlayabildiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Demek ki 3 tane kartımız olsun istiyoruz. Bu 3 kart 4, 3, 2 veya 4, 4, 1 olabilir. O zaman şimdi 3, 4, 5, 6, 7 kart. 7 karttan herhangi üçünü seçeceğiz. Bu bize 7'nin üçlü kombinasyonunu verecektir. Bu da 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'den bize 35 durumu verir. Bunlardan kaç tanesi 4, 3, 2?
Kaç tanesi 4 4 1'dir? Buna bakacağız. Şimdi 4 3 2'nin geldiği duruma baktığımızda zaten 2 1 tane, 3 1 tane ama şuradaki 4 tane 4'ten herhangi biri bunların yanına gelebilir. Yani burada toplamda 4 durumumuzun olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Artı dedim. 4 4 1'e bakalım. Zaten birimiz 1 tane ama bu birin yanına 2 tane 4'ü getirmek için şu 4 tane 4'ten herhangi ikisini seçmemiz gerekir. Bu da 4'ün ikili kombinasyonundan 6 durumu bize verecektir. 6 durum da buradan gelir. Bizim işimizi gören 10 durum var. Toplam durum 35'tir. O zaman olasılık da 10 bölü 35 olarak bulunur. 5 ile sadeleştirdiğimizde aradığımız olasılık 2 bölü 7. Yani A şıkkı olarak gelecektir arkadaşlar. Birincinin doğru, ikincinin doğru, üçüncünün doğru, dördüncünün yanlış olduğunu düşünelim. Ama aynı mantık birinci doğru, ikinci doğru, üçüncü yanlış, dördüncü doğru da geçerli olacaktır. Yine 3 doğru bir yanlış elde etmiş oluruz. Bu birinci doğru, ikinci yanlış, üçüncü doğru, dördüncü doğru da sağlanır. Birinci yanlış, ikinci doğru, üçüncü doğru, dördüncü doğru da sağlamış olur. Yani 4 durum geliyor, buna dikkat edeceğiz. Biri için hesap yapıp 4'te çarpacağız. Tabii bunu hep böyle yapmamıza gerek yok. Doğruları D ile yanlışı Y ile gösterirsek 3D 1Y kendi içinde kaç farklı şekilde sıralanır? Bu da bize 4 faktöriyel bölü tekrarlayan D'lerden 3 faktöriyeli yani 4 durumu verecektir. Bu 4 durumu bu şekilde de hesaplayabiliriz arkadaşlar ki böyle yapmamız daha da iyi olacaktır. O zaman biz 3 tane doğru bir tane yanlış olasılığı bir hesaplayalım. 5 şıktan biri doğru 4'ü yanlış gelecek. O zaman doğruyu tutturma olasılığımız 1 bölü 5 olarak gelecektir. Diğerinden de 1 bölü 5, diğerinden de 1 bölü 5 gelir. Burada yanlış istiyoruz. 4 tane yanlış bir tane doğru var o şıkların içinde. Yanlışı aradığımız için 4 bölü 5 gelecektir buradaki olasılık. Bunu da az önce bulduğumuz 4 ile çarpmamız gerekir. Bu da bize 4'ün karesi 16 bölü 5'in 4. kuvveti 625'i yani 16 bölü 625'i aradığımız olasılık olarak verecektir.